Şimdi irelia minyonları atlayacak. Minyonları atladığı zaman adamı dürtmem lazım. Canını azaltıyor. Yani Q'la atlayacak. Yere vurayım. Şuraya atlaması lazım.
Çeliğin tadına bak.
Atlamadı. Şimdi atladı. Yaklaşamıyor da. Atla artık. Dürteyim. Güzel. Bayağı vurduk adama. Benim de bayağı puşlandı.
Bu benim en sevdiğim kılıç.
Fazla vuramadım. Minyon atlarsa alacağım. Öldü. Musibet bastı, ölmedi. Base'e gidecek. Her neyse. Bu kadar farmı kaçırdı. Base'e gitmiyor. Ne atlayacak? Şimdi W atacağım.
E açmış.
Kaçabilirsin ama
Değmedi. Gelirken değseydi flash Q yapacaktım adama. Tam 5 stack ya. Aa, Q basamıyorum. <laughs> Sonunda bastım ya. Bana kalmamış. Az daha ölecektim. Alamıyorum. Çok az canım var. Adamın canına bak. Ben base'e gideyim, zorlamayayım. Cana bak ya. Musibet bastı yine. 6 olayım. Şu adama gireyim. Hele geldi. <laughs> Geldi gibi aldım adamı. Bir daha gelmez artık bana. Adamın canı da bayağı az şu an. Bence keseriz ya direkt. Kaçamayacak. Geldi. Tamam, Rumble güzel baitledi. Bir de manası yok.
Bize
Tamam. Ya spelllerini kullandı. Tamam, öldü bu adam. Bizim adam aldı, güzel.
Ejder'e girebilirler.
Evet, alev ejderi gitti bence ya. Ya bak buradaymış. Chat'e bakıyordum. Son anda aldım ya. Arkası var mı bunun? Bot da geliyor değil mi?
Galiba.
Tutuştur attı bana. <laughs> Niye böyle bir şey yaptı bu? Hemen geri çıkayım. Geri çıktım.
Geliyor.
Tamam, geri çıktım ben. Öldü.
Help.
Güzel. Da fight çıktı ya. Gelemedik oraya. Şu an keseriz ya. Evelynn var ya. Tamam, kesin aldık. Çekti de. Öldü. Ace'ini kullandı. Evelynn aldı bunu.
Ben aldım. Bu da öldü. Buradaysa alacağım. Ama kesin wardlamıştır burayı. Tamam, flash'ı da gitti. Bunu da aldık. Tilt olacak ya.
Gel bota gidelim.
Tamam, bota gidiyorum ama bende mana kalmadı. Keseriz ama. Şey de geliyor. İrelia geliyor arkadan. Aa, zıplayamadım.
Atlayamadım mı?
<laughs> Atlayamadım. Beni çekti. Lucian almamız lazım. Q atamadım. Hadi Tristan'a. Güzel. Elise aldı kill'i ya. O kadar sorun değil. Tamam, aldım ben bunu. <laughs> Adama bak ya. Zıpladım, Lucian'a beni çekti. Tristan'a keşke vursaydı.
Tristana biraz nasıl diyeyim korkak oynuyor ya.
Yavaş kalıyor. Evet, korkak oynuyor.
Alışamadık,
Bunu niye kesmiyoruz?
uyamadık birbirimize.
Bunu da aldım. Çekecek. Az daha çekecekti ya. Tamam, flash'ını aldık, güzel. Yakalansam kesin ölmüştüm. Çektiği zaman.
Tris'in bot kuleyi alması lazım şu an ya.
Evet. Burada birileri var. Adam ghost'unu bastı. Ne yapıyor bu böyle? Çok gereksiz bence ya. Bizim adam kuleyi aldı mı?
İnşallah. Bot kulesini, top kulesini
Q atamadım ya. Darius'u Q atsaydım alacaktık onu da. Cana bak adamların. Tamam, sende kaldı, güzel. Keser miyiz onu?
Arkada Dari var.
Tamam, kestik. Tek başına. Öldü. Gireyim mi onu arkadan? Geldim geldim geldim.
Yapma.
Zıplayamıyorum.
Yemesem savaşı.
Kim öldü o? Harambul ölmüş. Güzel. Geldim. Ultim de geldi. Tamam, İrelia'yı gördüm. Kestik mi? Ben öldüm. Ah, şunu alayım. Erik alayım. Ölmedim. <laughs> Sonunda ölmedim ya. Erik yemesem ölecektim. Bunu da aldık. Ya bak Lucian tek başına.
Tek yedi. Şunu alayım. Güzel aldım. Beni çekti. Son anda kaçtım ya. At eğini. Ultim var. Bak baitliyorum şu an. Hadi kullan şu eğini. Kullanmıyor.
Öldün sen.
Ölmedim. Hadi ölmeyeyim. Ölmedim. Şu Talon'un en güzel özelliği ultisi ya. Başka şampiyon olsa orada kesin ölmüştü. Lan nereye kaçıyorsun ya? Gel bakayım buraya bir sen. Flash attı bir de baksana adama. Bak Blitz geliyor. Lucian tek başına bıraktı. Yanlış yaptın ama bak planı bırakmayacaktın. <laughs> Bak nasıl kaçıyor ya. <laughs> Bu da kaçmaya çalışıyor.
Yavaşlattım onu.
Tek yedi. Bunlar gelmez bence. Şurada pusalım.
Gel gel.
Ha bak geldi, ward attı. Öldüler. Of, hasara bak. Bu maç.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I could back it up. Heaven on the way, don't you know I'm up? So up, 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 so up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Boom, clap, body, your body like a bass drop. Boom.